Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Başkanı ve İlçe Teşkilatı Genel Merkez tarafından görevden alındı. MHP İlçe Başkanı Tosun, 15 gündür bu sonucu bekliyorduk. İçimizde ülkücülük ve milliyetçilik duygularını atamayacağımıza göre partimden de istifa etmeyeceğim dedi. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mehmet Tosun ve İlçe Yönetim Kurulu görevinden alındı. Tosun bu sonucu beklediklerini ifade ederek böylesine kritik bir dönemde böyle bir şeyin yapılmasını doğru bulmuyorum dedi. Konuyla ilgili sorularımızı yanıtlayan Mehmet Tosun oldukça dikkat çeken ifadelerde bulundu.
Tabii doğrudur. Bugün gelen bir faksla genel merkezden ilçe yönetimimizin feshedildiğini öğrenmiş bulunmaktayız.
MHP Bodrum İlçe Teşkilatı'nın feshedildiğine dair bir haber aldık. Bu konuyla ilgili bilgi verebilir misiniz şeklindeki sorumuza şu yanıtı verdi.
Tabii doğrudur. Bugün gelen bir faksla genel merkezden ilçe yönetimimizin feshedildiğini öğrenmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun. Biz 19 Haziran'daki sürece, hukuk sürecine dahil olurken, tepki gösterirken bunu zaten göze almıştık. Bir beklenti içerisindeydik bu anlamda. Ülkemizin şu içinden geçtiği kritik süreçte de partimizin bu tür görevden almalarla uzak uğraşmasını da doğru bulmuyoruz. Etik bulmadığımızı söylüyoruz. Yapacak bir şey yok. Takdiri genel merkezin. Biz sonuçta Türk milliyetçisiyiz, ülkücüyüz, Türk milliyetçisiyiz ve Bodrum'da ekibimizle birlikte mücadelemize devam edeceğiz.
Başkan Tosun peki bu aşamada sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz şeklindeki sorumuza da son yönetim kurulu toplantısını yapıp bir bilgilendirme yapacaklarını kaydederek şöyle konuştu.
Çünkü turizm sezonu vasıtasıyla denizde olan arkadaşlarımız var. İşte efendim işinde olan arkadaşlarımız var. Genel bir değerlendirme yapıp önümüzdeki süreci takip edeceğiz. Ama şu <laughs> an için yapabilecek bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Seydikemer ilçemizin de görevden alındığını öğrenmiş bulunmaktayız. Demek ki bunlar devam edecek bu süreç diye düşünüyoruz.
Başkan Tosun şunları söyledi.
Yani biz Bodrum ilçesi olarak biliyorsunuz genel merkezin Yargıtay'dan çıkacak karara saygılıyız açıklamasından sonra sokağın sesini arkadaşlarımızın, yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza da istişare ederek 19 Haziran'daki tüzük kurultayına katılma kararı aldık. Çünkü hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Yargıtay'ın kararı önemlidir. Tüzük kurultayına katıldık. Şu anda bir yürütmeyi durdurma kararı var. Zaten gelinen süreçte kongre şu anda kongre süreci ülkenin gündeminden de kalkmış durumda. Milliyetçi Hareket Partisi'nde gördüğüm kadarıyla şu anda zaten şehitlerimiz var. Fethullah Terör Örgütü mensuplarının yaptığı bir darbe girişimi var. Türkiye zor şartlardan geçiyor. Yani şu anda hani ben bunu konuşmayı bile çok esasında doğru bulmuyorum. Yani başka konuşacak çok şeyimiz var ve kritik bir süreçten geçiyoruz. Yani biz Partimiz içerisinde bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Ama şu anda o mücadele askıya alınmış durumda. Şu anda kritik bir süreç var. Ülke, devletimizin, milletimizin ve şu anda hükümeti yönetenlerin yanında olmak durumundayız.
MHP'den istifa edip etmeyeceği yönündeki soruya ise şu yanıtı verdi.
Hayır, şu an için istifa etmeyi düşünmüyorum. Çünkü biz Türk milliyetçisiyiz. Demin de söyledim. Bu davaya gönül vermişiz. 10 yıl belediye başkanlığını yapmışız. Ki daha önceki ilçe başkanımızın bırakmasından sonra başka bir arkadaşımız aday olsaydı burada bizim teklif götürdüğümüz, arkadaşlarımızın teklif götürdüğü zaten biz aday olmayacaktık. Yani zoraki bir süreç yaşadık. O süre içerisinde de partimizi derleyip toparlamaya çalıştık ve Bodrum Yarımadası'nı temsil etmeye çalıştık. Sonuçta genel merkezin takdiri, yapabilecek bir şey yok. Sonuçta bizim gönlümüzdeki Türk milliyetçiliğini, vatanseverliği, ülkücülüğü alacak halleri yok.
Mehmet Tosun yönetim kuruluyla toplantı yaptıktan sonra gelişmeleri Bodrum kamuoyuyla paylaşacaklarını da sözlerine ekledi. 1 Şubat 2015 gerçekleşen 8. MHP Bodrum Olağan Kongresi'nde iki liste yarışmış ve Mehmet Tosun başkanlığında MHP İlçe Yönetim Kurulu üyeliklerine Ahmet Özkeskin, Cemil Haldız, Osman Bilgin, Saliha Oktay, Engin Galipoğlu, Haşim Işık, Melek Topçu Yılmaz, Orhan Vedat Gürsoy, Nevzat Kamber, Öncel Erkan, Arzu Güzel, Haydar Maden, Ali Çalıkoğlu, Adem Karadaş, Avukat Nurseren Güler, Kamil Sezgün, Hülya Yayla, Aydoğan Karakaş seçilmişti.